İstanbul Beylikdüzü'ndeki bir eğlence mekanına giden kadınlar eğlence mekanına alınmadı. Alınmayınca sinirlendiler. Bilmiyorum işin içinde de alkol var mı? Ve önce oradaki görevlilerle tartıştılar. Daha sonra boş durmadılar. Otoparktaki araçlara zarar verdiler. Tabii bunun karşısında oradaki vale de sinirlendi. Onları durdurmaya çalıştı. Bu kez o kadınlar valeye de saldırdılar. E vale de kendini korumak zorundaydı. O da kadınlara aynı şekilde karşılık verdi. Şimdi olay burada bitmedi. Sosyal medya diyorum ya, zaman zaman tam anlamıyla bir çöplük de olabiliyor. Ve işte bu olay sosyal medyada kadınlara şiddet olarak yansıyınca o vale de ortaya çıktı, kendini savundu.
Eğlence mekanına alınmayınca terör estirdiler. İki kadın bir oldu, mekanın çalışanlarının üzerine yürüyüp müşterilerinin araçlarına zarar verdi. Olay medyaya kadınlara şiddet başlığıyla yansıyınca görüntülerdeki vale kendisini savundu.
Olay bildiğiniz gibi değil. Adamın arabasının camını kırdılar. Adam gelmiş şu anda bizden parasını istiyor. Burada mağdur olan benim.
Beylikdüzü'ndeki eğlence mekanına kapanmaya yakın gelen yabancı uyruklu iki kadın aşırı alkollü oldukları gerekçesiyle içeriye alınmadı.
Gecenin ilerleyen bir vaktinde taksiyle iki tane bayan geldi. Kulübümüze çıkmayı istediler, mekanımıza. Alkollü oldukları için biz de erken kapatacağımız için bunları içeriye almadık.
Mekana alınmayan kadınlar önce kendi aralarında tartışmaya başladı. Mekan çalışanlarının onlar için çağırdığı taksiye de binmeyen iki kadının taşkınlığı her geçen saniye arttı.
Kulübümüzün girişinde, mekanın içinde birbirleriyle kavga ettiler. Bir taksi çağırdık. Taksiye biri binmeye çalışırken diğeri binmedi abi. O arkadaşını tutuyor. Yok diyor, binme, illa bu mekana gideceğiz diye. Ondan dolayı bir kavga çıkardı. Ondan sonra zaten bana saldırdı.
Önce mekanın çalışanlarıyla tartışan iki kadın sonra otoparktaki araçlara zarar vermeye başlayınca Vali Yunus Yüzer müdahale etmek istedi.
Çıktılar abi dışarıya, müşterilerimizin arabasını darp ettiler, zarar vermeye çalıştılar. O anda ben müdahale edince, hani sonuçta bize emanet arabalar, sıkıntı olmasın diye müdahale edince ondan sonra bu sefer başladılar bana saldırmaya.
O anlarda küfürler, dubalar havada uçuştu. Öfkesine yenilen Yunus Yüzer de kadınlara böyle karşılık verdi.
Dubayı kaldırdı abi, tam arabanın yan aynasını kırmaya çalışırken ben havada vurdum, dubayı yere düşürdüm. Hemen o pembeli olan kısa hanımefendi arkadan yapıştı, önlüğümü çekti. Diğeri de geldi oradan sarıldı. Bu sefer başladılar bana duba fırlatmaya.
Olayın ardından karakola götürülen taraflar anlaşmaya varınca birbirlerinden şikayetçi olmadılar. Ama bu sefer de araçları zarar görenler yakasına yapıştı.
Adamın arabasının camını kırdılar. Adam gelmiş şu anda bizden parasını istiyor. Burada mağdur olan benim.